Kremlin bakım onarım gerekçesiyle Kuzey Akım 1. boru hattından Almanya'ya doğal gaz tedariğini 10 günlüğüne askıya aldı. Ancak Berlin'de bu kesinti kalıcı olur mu endişesi baş gösterdi.
Putin gazı kesti, Almanya'yı tedirgin etti. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaş nedeniyle Almanya-Rusya ilişkilerinde kritik sürece gelindi. Almanya'nın doğalgazının önemli bir bölümünü sağlayan Moskova, gaz akışını kesti. Kuzey Akım 1 doğalgaz boru hattındaki bakım ve onarım çalışmalarına başlayınca gaz sevkiyatı tamamen durdu. Bakım ve onarım çalışmalarının 10 gün sürmesi bekleniyor. Ancak Almanya, Rusya'nın bakım ve onarım çalışmalarından sonra gaz akışını sağlayamayacağından endişe ediyor. Öte yandan Alman Siemens şirketi, Kanada'nın Rusya'ya uygulanan uluslararası yaptırım kararına rağmen teslim etme kararı aldığı yalıtım türbininin en kısa zamanda yerine monte edeceğini açıkladı. Siemens'in Kanada operasyonunun tamir ettiği bu türbin, Kuzey Akım 1 doğalgaz boru hattının bakımı için kullanılacaktı. Ancak savaş nedeniyle yaptırımlara takılmıştı. Rusya'nın Gazprom şirketi ise türbinin gelmemesini gerekçe göstererek Avrupa'ya gaz akışını %40'a indirmişti.